Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Marvel Lego setini yapıyoruz. Bakın.
Bunu göster.
Biz şu kadar kısmını yaptık bayağı bir. Orada yapasımız aklımıza gelmedi. Daha doğrusu video çekesimiz. Bakın şu. Bakın şu. Bizim yapacağımız bu. Bu da o sağ üstteki. Şu anda onun için uğraşıyoruz 2 saattir. Şu anda biz ikinci paketteyiz. Birinci paketi bitirdik. Birinci paketten şunlar çıktı. Şimdi ikinci paketteyiz.
Evet. İkinci paketten de bu.
Bakın. Onun gövdesini, hatta bakın bunun kafası da burada. Bakın.
Arkadaşlar bakın aslında Gri Goblin nerede?
Gri, burada bakın.
Bakın burada Gri Goblin var. Burada Elektro var burada.
Dur bak, dur bir bak.
Elektro.
Gri Goblin'i de göster, göremediler Gri Goblin'i.
Üçün.
Bir dakika, kameraya sokma.
Burada.
Ha. Bakın kuyruğu da var.
Evet. Böyle bu da Elektro.
Twerk atıyormuş gibi.
Elektro bu.
Evet.
Burada da Spider-Man var bunun içinde de.
Bakın. Evet bakın bunun içinde. Bakın şurada ayağı falan görünüyor.
Evet.
Ama üçüncü pakette. İlk paketten Gri Goblin, ikinci paketten bu çıktı.
Evet Hasan. Hasan sen beni çek.
Elektro. Tamam. Şimdi biz Ata'yı istiyoruz. Ata bizden parça istiyor. Biz de parçaları veriyoruz.
Hasan şu parçayı versene.
Ne o? Ha. Al.
Tamam koy, iki tane lazım. Bir tane daha olacak.
Tamam. O parça bitti. Bundan başka parça yok.
Tamam kanka dur.
Ayırmıştım.
Ya takamadım. Aslan yardımcısı ne?
Bakayım. Ver ben takayım. Tut kamerayı.
Tamam.
Nasıl takacak? Ben de bakayım.
Hasan bak ay.
Ha, bunu taktım.
Doğru mu taktın? Yanlış taktın.
Bir geriye mi tak?
Yanlış.
Bak öyle gösteriyor.
Hayır öyle göstermiyor.
Kamerayı niye öyle tutuyor?
Böyle mi lan?
Lan ne ara 2 dakika 4 saniye oldu.
Bunu diyor anlamadık ben. Hayır yanlış.
Arkadaşlar bakın zoom yapıp öyle göster.
Bunu şuraya takacağım. Önde bu olacak.
Zoom yapıp gösteriyorum ben şu an. Eline zoom yaptım.
Ha, tamam. Şu parçalar.
<laughs> Zoom yaptım. Tamam şaka.
Neyi?
<laughs>
Arkadan gelen sesi duydun mu?
Neye koyuyor? Şöyle koyuyorum. Neye koyuyorum? Şu anda eline girdi.
Şuraya gir. Arkadaşlar zahmetli bir şey. Yanlış yaptığımızda bunlar çok güçlü yapışıyor birbirlerine.
Çıkarmak falan.
Ölüm oluyor.
Evet.
Şimdi şundan lazım. Şu yuvarlaklardan.
Bakayım hangi o?
Tamam.
Ben ayırdım zaten. No no no. No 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 no.
Bunu buraya takıyoruz.
Arkadaşlar bu arada kahvaltı yaptığımız videoyu herkes izlemiş.
Aslan.
Video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Bu arada kahvaltı patates falan kesmiştik ya, onu herkes izlemiş. Ablam, dayım falan.
Evet. Arkadaşlar.
Bakın.
Böyle bir şey oldu.
Şimdi burada bunu yapacağız. Bak.
Ama ilk önce bunları yapmamız lazım.
Hı hı.
Şu garip bir kare lazım.
Bu mu?
Evet. Şu, şu,
Bu mu?
şu, şu.
Hı.
Tamam. Okey. Kare nerede? Ha, kare burada. Karenin üstüne bunu takıyoruz.
Bu arada arkada var. Bakın şöyle zoom yapayım.
Buraya takıyoruz. Bunu buraya.
Şimdi Atay'ı izliyoruz.
Doğru mu yaptık? Hayır, yanlış yaptık. İh. D, B, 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 B.
Profesyonel bilim adamımızı izliyoruz. Lego bilim adamı. Legoların uzmanı. İlk çocuk tarihi. Yerli. Yerli. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey düştü, bir dakika. Hemen onu alalım. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Arkadaşlar görebiliyor. Ya ben niye kendimi çekiyorum? Kamerayı değiştirmişim. Evet, yerde bir tane parça. Lego parçası. Şöyle bakalım.
Estetik dış cepheler, dayanıklı mantolama, konforlu iç yenilikçi tasarımlar
Aha, orada mı? Evet gördüm ama ata boş ver, o kırık olan.
Tamam.
tadilat işlerinizde
Gel sen alalım.
artık usta aramanıza
Buradan atanın bacağına tırmandık.
villalar,
Evet izleyelim.
işlerinde özenli işçilik, İnşaat alanındaki ihtiyacınız ne olursa olsun
Tamam. Siyah bir tane yuvarlak. Heh.
güvenli çözümlerle yanınızdayız. Doğan İnşaat, Türkiye'nin 81 ilinde.
Ben bunu bir yere, telefonu bir yere tutturmam lazım.
Mavi, sarı bir çubuk.
Mavi sarı bir çubuk.
Sarı bir çubuk normal.
Heh, al.
Demokrasi evladıyım.
Tak.
Nasıl görünüyor?
İki tane şöyle küçük iki tane şundan. Bir tane de berber şeye benzeyen.
Ah.
Evet.
Bunu şöyle koyalım.
Ha bir tane daha taraya benzeyen. Tarak.
Yine o kırık düştü herhalde. Sana
Aslan öyle mi yapıyorsun?
Sözümüzde duran olmak zorundayız.
<laughs> ya. Heh, bak şöyle yaparsam durur. Böyle yaparsam.
Hadi yaparsın. Ha.
Yes. Siz atayız diye ben de o yere düşürdüm. Kalemmiş. Boş ver. Şimdi birazcık uzaktan çekelim de.
Market.
İçine girdik. Evet. Bakın ben de buradayım. Bunu kendi kanalıma yükleyeceğim. Zaten görürsünüz. Yükledik.
Bana da at, ben de yüklerim.
Tamam. İki kanaldan da bu video aynısı olacak.
Bilimsel temelli eğitim
Zaten senin telefonun da burada.
Kafayı buna takacağız.
Arkadan bir müzik açayım mı?
gelişimi için yapılacak her türlü katkı gelecekte ortaya çıkabilecek
Müzik açayım mı?
Hayır.
yapılan en önemli yatırımdır. AÇEV, Anne Çocuk Eğitim Vakfı.
Yanlış taktık.
Burada valiz var bir de.
Yanlış taktı. Aslan.
Ne oldu?
Kırıldı hepsi. Vah.
Neden? Neden? Kırılmamış. Tamam, geri takıyoruz.
Ama şu kafayı...
Arkadaşlar bakın boyum uzamış mı?
Aa Aslan.
Bakayım.
Yanlış yaptık ya. Ya kırıldı hepsi da hoşam.
Zaten birkaç parça vardı.
Başa dönek.
Hepsini parçalayacağım mı?
Evet, yapacak bir şey yok.
Ver ben parçalayayım.
Yok kanka.
Gel ya. Gel uçalım buradan.
Ya nasıl çıkartacağız?
Arkadaşlar bu arada birazcık aşağı duramız.
Çıkartabilir misin?
Ata ver ben çıkarayım.
Şu kareden bunu çıkarmak lazım.
Ankara'da.
Bu şu kare buna göre.
Nasıl çıkacak ama?
Neyse tamam.
Bir dakika.
Oradan mı?
Çıkmaz bu komple böyle ya.
Yok. Hayır böyle değil.
Son dakika. Çıkardın mı?
Bu böyle.
Ver bir de ben deneyeyim.
Kanka ne diyeyim? Kare bunu tak. Bu nereydi?
F. F.
Bir dakika.
Tamam.
Aa, girdi. Girdi.
Ya ne yapıyorsun Aslan sen?
Girmeye çalışıyordum, girdi. Bir gösterir misin kameradan?
Göstermeyeceğim.
Şimdi yayında.
Bak düşüyor.
Bir şey değişti sanki. Bir haber düşüverdi bir evin ortasına. Zaman hızlandı.
İyi oldu.
Keşke olsadan iyi ki vara. Hayalden umuda. Bugünden yarına.
Tamam neyse. Macera yapmayacağım ben. Şöyle.
Sizin desteklerinizle, sahadaki gönüllülerimizle bugüne kadar milyonlarca çocuk daha başka bir yaşam umuduna, başka bir gelecek hayatları değişti.
Benim yerim iyi. Masaya oturuyorum.
Değişir mi? Siz isterseniz.
Evet.
Siz destek olursanız
Üflüyorum, püflüyorum. Bu evi yıkıyorum.
gelişir. Türkiye
Üflüyorum, püflüyorum. Bu evi başına yıkıyorum.
hava durumunu
Yerine. Aslan ne yapıyorsun?
<laughs> Müzikte var ya, güzel oluyor. Neyse. Bu neymiş? İzmir 19-13. Antalya 19-14. Antalya yağmurluymuş.
Ne sandın?
Bugün Antalya yağmur yok, Eskişehir.
Ne sandın ya? <laughs>
Küfür etme. Şey olur.
Tamam.
Telif hakkı falan, hani bir de 18 yaşından küçüğüz ya. Yasak.
Tamam.
Profesyonel ata ekstra pekstra atamızı izliyoruz. Atamızın burnuna girmiyor. Şaka yaptım.
CK Yerde Isıtma hava durumunu sundu. Su yalıtımında İsonem MS Polia gücü. Çatı ve teras su
Ne yapıyorsunuz şu an? Anlatın sesli.
Yapışma gücü yüksek ve
Sinir krizi geçiriyorum.
O değil.
Yalıtımın rengi.
Lego'yu nasıl yapıyorsunuz?
Lego'yu birleştiriyorum.
Şimdi şöyle falan birleştireceğim. Şöyle şununla şunu birleştireceğim falan diye göster arkadaşlarımıza.
Ya ne bileyim, Lego'nun adını mı biliyorum? Tövbe estağfurullah. İlk kez yapıyorum.
İlk defa Lego mu yapıyor?
Evet.
Hiç Lego yapmadım hayatımda.
Yani ben de öyle daha doğrusu, evet.
Size hoş geldiniz. 53 yıllık Esad yönetimi sona erdi. Suriye'de bütün belirsizlikleriyle birlikte yeni bir
Suriye mi?
Hatta Suriye
Happy Suri, Happy Suri, Habibi Suri.
Orta Doğu'da da yeni
Suri, Habibi Suri, Happy Suri.
en güçlü habercisi.
Yani Bakın kellesine gel bir vurayım kellesine.
Yaptığı kellesi hazır. Sonra ne yür kellesine taktık.
Bir keltoş kafasını gösterebilir misin arkadaşlarımıza? Bakın keltoş kafalı. Bakın şuradan da bakabilirsiniz. Sonra şununla birleştiriyoruz.
Hayır.
Herhalde.
Bu yayında 3 konuğum olacak. Dış Sezer bizimle.
Onunla birleştirdikten sonra.
Kemal Erdemol bu hafta Londra'da olduğu için
Değil mi?
Ne?
uzaktan bağlantı.
Onu birleştirdikten sonra bununla birleştireceğiz.
Sezin Öney de
Yok, daha geçmedik diğer sayfaya.
Herhalde. Doğru.
Bakın arkadaşlar hayatımda Hayatımda ilk kez bile Lego yapsam iyi yaptım.
Bakın bunun keltoş kafasına. Evet. Ben de ilk
<laughs> Nazar değdi.
İlk defa yapıyorum.
Bak Hazır kolları ve şu bacakları zaten bacak.
Atayla birlikte.
Ama Kocaman gözüküyor ama bu şey gibi.
Bacakları yok ki. Küçücük.
Özür dilerim.
Tövbe.
Rusya'da görev
Üçüncü.
Bak şunu da yapacağız ya, ben şunu çok merak ediyorum bakın.
Rusya açısından da içine katarak şu anda olup biteni
Üçüncü torbayı açıyoruz.
Kutu.
Teşekkürler.
Hemen ben açıyorum.
Bunları da ayıralım.
Sen kamerayı tut, ben açayım bu sefer.
Yine şunları ayıralım.
Tut bakalım şunu ben.
Dur ben. Spiderman'i yapacağız şimdi.
Evet bak. Tut şunu.
85.
Ama şunu tut. Çek beni.
85. Sayfaya gelmişiz.
Önce şunu açıyoruz. Diğer şunları falan ayır. Şöyle ayıralım.
Nerede kanka? Ha şurada. Şu fazladan parçaları ayırdım.
Tamam, hemen açıyoruz. Şunu da koyalım. Beni çeksene.
Ya ben şeyleri çekiyorum. Tamam açtım hadi. Al. Spiderman'i yapayım. Arkadaşlar.
Spiderman'i ben yapayım.
Ya ya ya.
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 Ya. Ya ver ata.
Ne Suri bacak kafa. Ne işte vücudunu verebilir misin?
Ben kafasıyla birleştireceğim.
Tamam bir vücut kafasını ve vücudunu birleştir.
Bunu ben yapayım, lütfen.
Birleştir.
Bunu ben yapayım.
Tamam ben de bacağını birleştireyim.
Bir dakika bunu ben yapayım. Tamam.
Tamam çek. Çeksene beni.
Heh, tamam.
Beyaz bir şey varmış.
Gazze'de Hamas'la, Lübnan'da, Lübnan'ın güneyinde
Olmadı. Eren abi bak.
Bakın.
Oo, çok iyi olmuş.
Ama resimdeki gibi değil. Orada kocaman.
Evet. Resimde kocaman Bak ama kocaman görünüyor.
Aynısı ya, neresi değil.
Burada
Ya o resimde öyle gözükür canım.
Ata bence bitince böyle eli falan olacak ya, bitince daha büyük olur.
Başka ne yaptınız? Bir onu mu yaptınız?
Evet, şu anda bak bu kısmı, şurasını yaptık.
Hadi çıkıyoruz birazdan. Sen Aslan çift çorap var ayağında.
Hayır.
Evet.
Tamam hadi.
Etkisini, tehdidini ortadan kaldırıyor. Gözden geçirdiği
Evet, devam ediyoruz.
Taktık.
Bak göster Spider-Man'i.
Bak böyle basınca fırlıyor diyor.
Hayır, oraya girdi. Oraya girdi. Aferin.
Neyse kanka, yedek bir parça daha var. Gel kanka.
Bir dakika.
Kanka gel, bir tane daha Spider-Man ağı var. Merak etme.
Tamam, başka bir yere fırlat bu sefer. Bak bak, şuraya doğru Ya bir de ben deneyeyim.
Ya da fırlatmayalım. Fırlatmıyor kanka.
Hayır, bir de ben deneyeyim.
Kaçıyor işte, fırlatmıyor.
Ya ben de bir deneyeyim.
Kanka fırlatmıyor.
Ya ata ben de deneyeyim.
Bak ne olduğunu gördün.
Nasıl olduğunu görmedim. Ben de deneyeceğim.
Bak şuna basacaksın, şuna basacaksın.
Tamam tamam. Tut şunu.
Bu da ayrı bir bilinmez ama Orta Doğu'nun yeniden şekillenmekte olduğu
Tutuyorum. Hah, çok güzel lan. Tamam hadi ver. Birleştirmeye devam. Tut. Çek bunu.
Nyo, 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 nyo.
Bu ne lan?
Evet, birazcık haber izleyelim.
Batıyla demeyelim de Trump yönetimiyle ilişkilerini Ukrayna üzerinden
Şaka yaptım. Legomuza devam.
Saat kaç?
Saat mi? 15.05.
Ya saat
4 3 3'ü 5 geçiyor.
Son bir, bir buçuk
O zaman daha 2 saatin var.
baktığımızda 2022
Birazdan çıkıyoruz diyor.
Türkiye
Bu Minecraft burada kalmış. Bunu
süreç başlamıştı. Türkiye o dönem
Ne zaman gideceğiz?
Çıkıyoruz hadi.
Hayır.
Bir dakika.
Şu garip bir parça.
Devam Şimdi ata yapıyor. Atayı izliyoruz.
Gündeme geldi. Ama bu süreçte
Hayır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Part 2'de devam ediyoruz. Part 2'yi kaçırmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.